Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra, evet, çok kötü bir girişti, ben de farkındayım. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar video çekeceğim. Niye video çekmedim? Ee, sınavlar vardı. Ee, yani bir sürü sınav vardı artık. Son haftadaydık. Sınavlar vardı, ödevler, bir sürü projeler derken artık bitti. on beş tatile girdik. Uzun bir aradan sonra videoyla buluşacağız. Aptallık testindeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle aptallık testi yapacağız. Ne kadar aptalım. Evet. Bakalım ne kadar aptalmışız abi. Turlar, sonra bak ve herkes. Birinci bölüme geçmek için kırmızı butona tıkla. Eminim kardeş, biz böyle aptal değiliz. Daha vahşi bu. on bir eksi beş altı eksi bir beş dokuz bir sıfır. Hangisi daha suludur? Bu herhalde. Kaç tane balık var? Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hangisi farklıdır? Bu üçgen. <laughs> Hangisi daha hızlıdır? Bu. Hangisi daha büyüktür? altmış altı. Rakama tıkla. Rakam burada abi. O üç. Kırmızı yazana tıkla. Hangi farklı? otuz sekiz, on sekiz, on iki, yedi artı on iki, on iki. Aa, bu on üç bu. Hmm, bir renkte yazı aynısına yazıp. Ben bir aptalım. Kardeş, aptal değiliz. Değiliz yani. Küçükten büyüğe. Abi bu ne? Köpeğe tıkla. Aa bu. En büyük üçüncü sayı. yetmiş bir en büyük altmış dokuz, altmış beş diye tahmin yok lan. altmış dokuz. Kaç tane dikdörtgen? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ya bir işte ikinci geçen <laughs> her zaman sorduğum soru. Şimdi kare e, bu dört olsa, bu üç olsa, tamam. üç sıfır olsa, dörttü sıfır dört. dört. Patlat. Patlattım. otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında konuşuyor. Şimdi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Ocak, Ağustos, Eylül, Eylül, Ekim, Kasım. üç ay var. otuz, altmış yok. Tamam, otuz, on, on üç Kasım, yirmi değil. on yedi olsa on yedi. on yedi, on yedi. altmış beş. Önce üç kez mavi butona bak, üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona iki kez, sonra da yeşil butona tıkla. üç iki abi Kaç? Bir daha lan. Abi bir daha ya. Ne, ne bileyim ben kaç kez lan sekiz. Bu ne? otuz beş S mi? otuz beş S diye tahmin ediyorum. En alttaki renk yeşil. Ne yazıyor lan? P P K P K R H D H A dur B H B K P K. Abi burada ne yazıyor olabilir? Bu P'sin, ha şu alttan bir çizgi geçiyor. Bu B. Bu E. Bu K, P K A P P ya. Üf. Hiç uğraşmayayım. Kaç tane çizgi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet. Kaç tane kedi var? üç, dört, yedi, dokuz. dokuz. Saydım dokuz. Hangi çember daha büyük bu? on, eksi on. Abi hangisi? Yes be, doğru. Forest şu. Secret Forest. Sec, Secret Forest. Bence. Sec Secret Forest. Lan. Tamam. bir, iki, üç, dört, dur. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi üç. Bir kırmızı, iki, bir kırmızı kare, iki yuvarlak yeşil. Bu ne abi? Bir kırmızı, iki yo... Bu ne abi? Kırmızı, yeşil, sarı. Kırmızı, yeşil. Abi bu ne ya? Aynı olan şeylerine tıkla. Kulakları değil. Bunun biraz daha sanki şey. Bunun biraz içeride. Ee, ağızları değil. Bu ne lan? Aynı olan şeyleri yok kardeş. Kardeş aynı olan şeyleri yok. Dur bakayım. Şuradaki sakal çizgisi.
Ben <laughs> yedi dokuz iki beş dört. yedi dokuz iki beş dört. yedi dokuz yedi dokuz iki beş dört. iki dört beş yedi dokuz yedi dokuz. Çok güzel be. Kaç tane kare var? bir sonra iki bir iki beş on on beş yirmi yirmi beş yirmi altı. Ondan sonra yirmi yedi yirmi sekiz yirmi sekiz yirmi dokuz otuz. Ondan sonra tamam. Ondan sonra bir de otuz bir otuz iki otuz üç otuz dört otuz beş. Abi kırk iki gibi ya sanki. Önce pembe sonra siyah yazısını. Önce pembe sonra siyah. Siyah. Abi yaptım. Hangisi farklı? Bu. Çabuk lan çabuk çabuk. Abi top nerede ne bileyim ben. Sallayacağım. <laughs> Hemen bu tarafa tıklama. Buradaysa böyle L'ye gitmiş gibi. Burada L'ye gitmiş. Burada da böyle böyle olur. Buraya gider. Kırmızı başlayan çizgi nereye? üç. Bu. Bu. İki resim arasındaki tek farkı bu. Abi bu ne ya? Sen ciddi misin ya? Bu ne? Abi yani. Abi çok saçma. Vallahi çok saçma. Abi bu ne ya? Abi fark yok. Fark yok. Abi çizen de öyle bir çizmiş ki ya abi sallıyorum ya. En büyük çembere tıkla. Kaç tane farklı renk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İyice bak. Balon balon. Portakal portakal. dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi lan. Yo. Ben tıklamam. Tıklamam. yedi. Oo kaç kez tıklattırdı ya. Abi bu ne? Abi bu ne?
Abi bu ne? Abi. Abi ya. Yemin ediyorum üşendim. Çok üşendim şu an hesaplamaya. Çok üşendim abi. Çok sallıyorum. Dur. iki yüz yirmi dört. Artı yirmi iki, iki yüz kırk, iki yüz yirmi dört, iki yüz kırk dört, iki bin iki yüz altmış altı çarpı iki. Abi dört binlerde bir şey. dört bin yedi yüz yirmi dört. <laughs> Salladım. Balonları sola, sağdan sola. bir, iki, üç, dört, beş. Abi sen şifreyi bul. Ana. Buldum abi. Aptallık. Yeah. Alttaki X'e tıkla. Yalnız buna da tıklayabiliyorum, buna da. X. Kaç tane F var? bir, iki, üç, dört, ee, dört abi. Başka görmediğim bir şey yok herhalde. dört. Şey, kedi. Kedi yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi, on yedi. Farklı yüzü bul, farklı yüzü bul, farklı. Şu gülüyor, diğerleri gülmüyor bunlar. Büyük harfleri cevap, büyük harflerle cevap yapan satar, alan kullanmaz, ipucu ölüm. İntihar mı lan bu? İntihar. Ee, B eksi Ü üstü B üstü. Abi bu ne ya? Ana B. Başta da B var, sonunda da B var. B. Lan. Abi dur. Basmamışım. Küçük harf şimdi kabul etme falan. Yazma. Boyut olarak en büyük sayı. Tıkladım abi. Lan ben hangisi şimdi? Büyük altmış altı, yetmiş iki. Dolandı dolandı iki gitti. iki nokta yetmiş beş, sekiz nokta altı. Abi sekiz nokta altı gibi geliyor. Değildi.
Salladım. Abi ben ne bileyim ya. Bunları bilmiyorum arkadaşlar. Bölüm altmış dört. yetmiş yedi hatırlıyorum. bir, iki. Bunlar üçgen değil. Abi otuz altı ya. Saat dokuzu göster. O dokuz burada olur. Ha, herhalde bu. Abi. Abi. Dur şimdi çıkacak kesin. altmış dokuzu bul. Bul bul bul. Bul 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 bul. Ben bunları hemen bulurum. Bul. Buldum. Vallahi buldum. Çirkin ödev yavrusunu bul. Nerede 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 nerede? Abi yok yok. altı üç üç bir. altı altı on iki üç on beş bir on altı. on altı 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 üç üç bir. altı altı on iki üç on beş bir on altı. Abi. altı zaten bu gelecek belli. Ben bir aptal değilim. Evet. Kaç tane çizgi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki herhalde. on iki, on iki, on iki, on iki. Sona tıkla, tıkladım. Evet. Sonucunuzu görmek için. Abi ne biraz ap. yetmiş soru otuz dört doğru mu? Abi sen ciddi misin? Ben şok. Ben şok. Abi ben şok yani. Ben şok. Ben şok. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirmiyoruz dermişim, yalan olur. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir aksaklık oldu. Bunun için sizden teker teker özür diliyorum. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.